Taksi geçmez buralardan. Mecbur caddeye kadar yürüyeceğiz.
Ne bakıyor bunlar anlamadım ki, tuhaf tuhaf.
Ne tuhaf?
Yani bakışları sanki şeymişim gibi.
Yabaniymişsin gibi mi?
Sen hep böyle misin?
Nasıl mıyım? Yabani mi?
Anlaşıldı. Sanırım sen bu kelimeyi daha yeni öğrendin. Böyle cümle içerisinde kullanarak pratik falan yapmaya çalışıyorsun ama işte cümleler basit. Hep kekeliyor. Biraz geliştirmen lazım.
He, öyle mi? Tamam. Bir yabani bir yabaniye gel beraber yabanileşelim demiş. Yabaniyi yabanileştirip de mi saklasak, yabanileştirmeyip de mi saklasak?
Kitapların hepsi senin değil mi?
Bizim, benim diye bir şey yok bizim hayatımızda. Benim olan her şey bizim. Onların olan da.
Ama onlar okumuyor anladığım kadarıyla. Ben o gece için teşekkür ederim.
Esas ben teşekkür ederim.
Niçin?
Ceket için.
Şaka mı yapıyorsun? Yani senin yardımının yanında önemli mi bu gerçekten?
Yani hayatında hiç üşümediysen değil.
Umarım arkadaşın iyileşir.
Arkadaşım değil, ailem onlar benim.
Peki ya gerçek ailelerimiz?
Gerçek olan yanında olandır. Gerisi yalan dolan.
Sokağa mı bırakmışlar seni?
Kim bilir?
Pardon, ben sadece anlamaya çalışıyorum. Yani insan çocuğunun neden?
Ben eğer olur da anlarsam sana anlatırım bir gün. Olur mu?
İyi olur. Çünkü ben de babamın neden beni bırakıp gittiğini anlamaya çalışıyorum hala.